Merhaba değerli dostlar. Bugün geleneksel tarım seramızda fındık turp ekimi yapacağız. Fındık turp ekimimizi şu maydanozların gördüğü hizadaki damlama hortumuna ekeceğiz. Hortumun ilk önce sol tarafına, maydanozlardan olan tarafına, on beş gün sonra da diğer tarafına ekeceğiz. Böylelikle üretim devamlılığını sağlamış olacağız. E, fındık turp pazarda demet halinde satışı yapılıyor. Demetle de yaklaşık altı ile on arasında, yedi ile on arasında değişen adetlerde on beş liradan satılıyor Tekirdağ Ergene pazarında. Biz de ona göre damlamalarımızı ona göre ekim yapacağız. Yani toplandığında, hasat edildiğinde bir demet olacak şekilde e, tohum adetlerini belirleyip ona göre ekim yapacağız. Şimdi daha önceden bu damlamalarımızı açmıştık. Yeri nemli. Bir damlamaya yedi sekiz adet yaklaşık olacak şekilde ekimini yapacağız. Böyle. Bir iki tane de fazla atıyorum. Bazen karıncalar da götürebiliyor. Daha sonradan üstüne hafif bir nemli toprak örterek ekimi gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu bir hafta içerisinde çimlenir. üç hafta ya da dört hafta içerisinde de hasatı yapılır diye düşünüyorum. Geçen sene hobi amaçlı kendimize ekmiştik. Bazı kıvırcık ve maydanoz, yeşil soğan verdiğimiz müşterilerden, isteyen müşterilerimizden daha doğrusu, yanlarına ikişer üç adet koymuştuk. Bu sene kendileri sormaya başladılar. O yüzden ihtiyaç hasıl oldu. Biz de ihtiyacı cevap vermek adına ekim gerçekleştiriyoruz. İnşallah beklediğimiz verimi alırız ve müşterilerimize mahcup olmayız. Fındık turp ekimi bu şekilde. Kullandığımız marka Neobil. Bununla ilgili aktarmak istediklerim bu kadar. Bunun gelişimleriyle alakalı videolar gelecek. Bunu da takip etmek isterseniz kanalımıza bekliyoruz. Hoşça kalın.